Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte noodle yiyeceğiz.
Bugün sizlerle birlikte
Tabii ki de çabuklarımızla. Annem şimdi yapıyor. Biz de şimdi bekleyeceğiz. Burada sosları var böyle.
bak bu, bu acısı, bu da tuzu.
Bu da tuz. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları koyacağız.
Ya.
Ama daha değil. Annem noodle'ı hazır ettirsin. Öyle ben videoyu aç. Arkadaşlar bu arada Aleyna, Aleyna kuzenimiz var hani. Dün onun, şey bugün onun doğum günü. Akşam onlara gideceğiz. Yine video çekeceğiz. Ama lütfen like ve abone olun arkadaşlar.
Evet tamam. Birazdan çekemeyeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, noodle'larımız geldi. Şimdi e, soslarını dökeceğiz. Bu arada Sude çok canavar gibi yediği için yani onun yanında hızlı olamam.
Bir niye canavar gibi yiyebilirim ki?
Anne açar mısın? Evet arkadaşlar, döküyorum.
Açarım.
Acı tozundan döküyorum arkadaşlar.
Gidelim bakalım da şey, annenin gelmiş.
Evet, şöyle döktük. Sude de döküyor.
Ben de
Şimdi tuzunu döküyor.
ben tuzumu döktüm mü?
Bu arada siz bize yorum yazmadığınız için e, yorum e, okumayacağız. Şöyle. Hmm. Bu kadar yeter ya, istediğimiz kadar dökebiliriz. Şimdi çabuklarımızdan karıştıralım.
Ay. Fresco.
Burası diyor. Şöyle bir hale geldi artık.
Fresco bilenler yoruma, yoruma yazsın. Bak şu, şu tuzu çok erimeye başlıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi karıştır, nasıl karıştırdığımızı göstereyim.
Ay, düşüyor.
Şöyle. Sude. O zaman Bismillah diyorum ve yiyorum.
Evet, yiyoruz.
Bir dakika alayım.
Çok acı.
Bismillah. Bismillah.
Çabuklarla yiyoruz zaten.
Güzel olmuş.
Yani bir adım
Bu arada e, like atmayı ve abone atmayı unutmayın.
abartılı değil.
Onu sonunda da söyleyeceğim.
Aşağıdaki zile basıyorum.
Aa, annem gelecek şimdi.
Evet arkadaşlar.
Benim ağzımı göremiyorlar da.
Annem konuştuğu için kapattım.
Ne güzel.
Kaç puan verdin?
Kaç milyon trilyon.
Bir yerde bir şey var ya. Güneşmiş. Güneşten.
Bu arada benim pişmişim var ama şimdi bilmiyorum nerede oldu.
Ana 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 ana.
Benim.
Arkadaşlar pil gücü beş olduğu için videoyu kapatıyoruz. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın. Zil tuşuna basın.